Şimdi elimize J810, J8 model bir telefon geldi. Şimdi bunun ekranı kırılmış. Ekranını değiştireceğiz. Eski ekranı söküyoruz üzerinden. Zaten çıkmış yerinden. Ekranı çıkardık. Ekranın çıtalarını güzel bir şekilde kenarlarını temizleyeceğiz. Ondan sonra ekranımızı yapıştıracağız. Bu kenarlarını çok güzel temizlememiz lazım. Altta çapak falan kalmaması lazım ki taktığımız ekran çabuk kırılmasın. Çok temiz yapmamız lazım. Evet, durdurup temizleyip sonra devam edeceğim. Evet, şimdi ekranımızı temizledik. Yeni ekranımızı deneyeceğiz. Yeni ekranımız bu. Deneme yaptıktan sonra cihazımızı, ekranımızı yerine takacağız. Evet, ekranımızı deniyoruz. Gayet iyi çalışıyor. Bakalım dokunmatikte basmayan yeri var mı? Evet, ekranımız sağlıklı. Şimdi ekranımızı yerine takacağız. Cihazımızı kapatalım. Ekranın yanlarını sökelim. Evet. B7000 yapıştırıcı kullanıyorum. Kenarlara çok ince, sadece kenarlara çok ince bir yapıştırıcı sürüyoruz.
Buraya şöyle sürebiliriz. Evet. Şu kenarlara, sadece kenarlara çok hafif bir yapıştırıcı. Bir de alta sürdük mü? Evet, sürdük. Ekranımızı yerine monte edeceğiz. Bunlarda cihazı komple sökmeye gerek yok. Sadece önden ekranı söküp temizleyip yerine oturtturabiliyoruz. Evet, yerine taktık. Şimdi oturtturacağız. Sadece oturtturacağız yerine. Sonra bu şekilde sarıp donmasını bekleyeceğiz. Başka da bir şey yok. Müşterimize hayırlı olsun. Güne günlerde kullansın inşallah. Evet, cihazımız hazır. Sadece donacak, müşteriye teslim edeceğiz. Hayırlı olsun.